Süleyman Demirel Üniversitesi Hukuk Fakültesi Araştırma Görevlisi Ayşegül Dursun, Yaşam, Özgürlük ve Sağlık, Denizde İnsan Haklarının Evrensel Düzeyde Korunmasının Sağlanması, Blue Rights adlı Cost Action programına kabul aldı. Her alanda olduğu gibi denizde insan hakları da oldukça önemli bir konu. Cost Action programıyla denizde insan haklarının evrensel düzeyde korunmasına yönelik çalışmalar yapılması hedefleniyor. Araştırma görevlisi Ayşegül Dursun, Cost Action programı ve çalışmaları hakkında bilgi verdi.
Cost aksiyonu genel olarak farklı sektörlerdeki araştırmacıların e, bir araya getirilerek disiplinler arası bir çalışma ağının oluşturulduğu bir e, program. İnsan haklarının denizlerde nasıl kullanıldığına ilişkin hukuki açıdan bir hukuki açıdan bakmayı amaçlıyor bu program. Ee, yine çalışma gruplarının konusunu oluşturan yaşam, özgürlük ve sağlık haklarının denizlerde uygulandığında kapsamının ne olduğu ve bu e, hakları kimin, hangi devletin tesis edeceği ve kimlerin sorumlu olduğuna ilişkin bu sorulara cevap aramayı amaçlıyor. Uluslararası düzenlemelerde genelde denizlerin daha işte ekonomik getirisine odaklanılmış, taşımacılığa odaklanılmış e, ya da işte denizdeki kaynakların kullanımına odaklanılmış durumda. Ancak insan unsuru, insan hakları unsuru nispeten göz ardı edilmiş durumda. Dolayısıyla da özellikle son zamanlarda olan deniz yolu düzensiz göç olgusu ya da balıkçılık sektöründe çok ağır şartlar çalışan, kölelik, köleliğe varan koşullar çalışan işçilerin durumu söz konusu olduğu zaman özellikle son zamanlarda denizde insan hakları çok gündemde. Aslında bu hep bir problemdi ama işte farkındalık biraz geç e, oluştu. Dolayısıyla bu verdiğim birkaç örnekle de beraber denizde insan hakları önemli durumda. Mevcut uluslararası düzenlemeler yetersiz. E, bir takım boşluklar ve belirsizlikler barındırıyor. E, bu boşluklar ve belirsizlikler biraz daha işte mevcut yapılan bir takım çalışmalarla giderilmesi hedefleniyor.
AkademiX T V ailesi olarak araştırma görevlisi Ayşegül Dursun'a çalışmalarında başarılar diliyoruz.